Hocam merhabalar.
Merhaba Ender.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Çok teşekkür ederim. Hocam geçtiğimiz günlerde Papi ile alakalı şöyle bir sorun oldu. Bir ağzı kokmaya başladı böyle, sanırım diş eti büyümesi gibi bir rahatsızlığı var. Bu nedir acaba hocam?
Diş eti hipertrofisi, diş eti büyümesi. Diş eti hipertrofisi çocukların diş etlerinde gördüğümüz aslında bölgesel ya da generalize, daha çok bölgesel görüyoruz. Bir büyüme. Burada bir kitle halinde diş etinin lokal olarak büyümesi. Daha çok beş yaşından daha yaşlı köpeklerde görmemize rağmen genç bireylerde çok kolaylıkla etkilenebiliyorlar bundan. En yaygın nedeni aslında diş problemleri, diş taşları ve enfeksiyonlar. Diş eti hipertrofisi de iki şekilde karşımıza çıkıyor. Bir epulis, daha böyle lokal bir alanda. İkincisi de daha generalize, neredeyse çeneyin tamamını kaplayacak kadar bir büyüme görüyoruz ama bu daha daha nadir. Diş etleri çok kırmızılaşır, ağrılıdır genelde. Bazen kanadığını bile görürüz. Hasta yine yeme problemleri yaşar ama ağırlıkla dişle ilintilidir genelde. Diş problemleriyle ilintilidir, diş eti problemleri. Bir hastalığımız daha var. Belki ilerleyen günlerde konuşuruz onu da, gingivit. Bundan ayrılmak gerekiyor. Gingivit bambaşka bir şey. Diş etinin çok genel bir problemi. Ama diş eti hipertrofisi, büyümesi daha lokal karşılaştığımız, daha bir bölgede olan karşılaştığımız şeyler. Bunlar için hekiminizin reçetesi oldukça önemli. Dişlerin temizlenmesi, enfeksiyonun alandan uzaklaştırılmasını içerebilir yazılan protokol ve bazen de o kitlerin cerrahi olarak uzaklaştırılmasını da isteyebilir hekiminiz. Aslında bütün ağız ve diş sağlığı problemlerinde olduğu gibi kaba, çiğneyebileceği, kemirebileceği gıdalar, yerken zorlanacağı, çatır çutur kıracağı ürünleri tüketebilmesi bir miktar önleme aşamasında işimize yarayacaktır bu konuda. Hastanızın diş etlerinde bir kanama varsa, düzgün çiğneyemiyorsa, çiğnerken yemek yerken ağrı duyuyorsa, dolayısıyla isteksizse, daha yumuşak gıdaları tercih ediyorsa, aklınıza hemen diş eti hipertrofisi olmasa bile ağızda bir problem var, bir hekimime danışayım sorusu gelmeli. Mutlaka hekimimize bir an önce danışmalıyız.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim Ender'cim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.